Düşünün, bir yanda göreviniz, onurunuz, diğer yandaysa milyarlarca dolarlık dev bir yolsuzluk ağı ve siz tam ortasındasınız. Bu, hukuku savunduğu için hayatı altüst olan bir polisin, Hüseyin Korkmaz'ın hikayesi. Gelin bu inanılmaz hikayeye birlikte bakalım.
Bakın ne diyor? Yine yapardım. Haysiyetli bir polisin başka bir seçeneği yoktur. İşte bu sözler anlatacağımız her şeyin özeti gibi. Bu sözlerin sahibi Hüseyin Korkmaz ve bu cümle sadece bir duruşu değil, birazdan göreceğiniz gibi yaşanacak büyük bir trajedinin de habercisi aslında. Peki, ülke tarihinin en büyük skandallarından birini ortaya çıkaran bu adam ne bedel ödedi dersiniz? İşte bu sorunun cevabı gerçekten de bir adalet arayışının bir insanı nerelere sürükleyebileceğini gözler önüne seriyor.
İlk bölümümüz bir polisin son ifadesi. Şimdi anlatacaklarımız çok önemli çünkü Korkmaz'ın otuz yedi yaşında çok genç bir yaşta hayatını kaybetmeden hemen önce verdiği tek bir röportaj var. Adeta bir vasiyet gibi. Biz de bu anlatımımızda o röportajı temel alıyoruz.
Peki kimdi Hüseyin Korkmaz? Bakın, kendisi on yedi Aralık iki bin on üçteki o meşhur yolsuzluk soruşturmasının raporunu hazırlayan baş müfettişti. Yani sıradan bir polis değil, her şeyi başlatan, fırtınanın tam merkezinde duran isimdi.
İkinci bölüme geçelim, devasa bir skandalın ortaya çıkarılışı. Peki Korkmaz ve ekibinin ortaya çıkardığı bu skandal ne kadar büyüktü? Nasıl bir mekanizma işliyordu? Gelin şimdi bu devasa yapının detaylarına bakalım.
Rakamı gördüğünüzde şok olacaksınız. Tam yirmi milyar dolar. Evet, yanlış duymadınız. Bu, daha sonra A B D'de görülen dava dosyalarına yansıyan rakam, İran'a yönelik uluslararası yaptırımları delmek için kurulan şebekenin döndürdüğü para bu. Peki bu yirmi milyar dolar nasıl hareket ediyordu? Şema aslında oldukça zekice kurgulanmış. Şöyle işliyor. İran, Türkiye'den aldığı enerji için parasını Halkbank'a yatırıyor. Sonra bu parayla altın alınıyor, o altın Dubai'ye götürülüp satılıyor ve nakde çevriliyor. Ve son adımda o nakit para yaptırımları falan tamamen bypass edip İran'a ulaştırılıyor. Resmen adım adım bir aklama operasyonu.
Tabii bu kadar büyük bir operasyonun içinde çok kilit isimler var. Soruşturma dosyasına göre şebekenin beyni olarak gösterilen Reza Zarrab var. Ama iş burada bitmiyor. Dönemin Ekonomi Bakanı Zafer Çağlayan, İçişleri Bakanı Muammer Güler, A B Bakanı Egemen Bağış ve hatta o Devlet Bankası Halkbank'ın Genel Müdürü Süleyman Aslan. Hepsinin adı bu soruşturmada geçiyordu.
Ve işte tam bu noktada her şeyin rengi değişiyor. Hikaye ikiye ayrılıyor. Üçüncü bölüm, soruşturma mı, darbe girişimi mi? Bu, Türkiye'yi yıllarca meşgul edecek o büyük tartışmanın başlangıcıydı. Ortada iki farklı anlatı var. Bir taraf diyor ki bu rüşvet ve kara paraya karşı yürütülen tamamen yasal standart bir polis soruşturmasıydı. Bakanlarla ilgili delilleri de yasalar neyi emrediyorsa ona göre meclise gönderdik.
Diğer taraf, yani hükümet ise diyor ki hayır, bu siyasi bir komplo, hükümeti devirmek için zamanlanmış bir darbe girişimiydi. Peki bu siyasi zamanlama iddiası ne kadar doğru? İşte burada soruşturmanın zaman çizelgesi devreye giriyor. Bakın, soruşturma aslında Eylül iki bin on ikide, yani ortada siyasi bir gerilim falan yokken sıradan bir kaçakçılık soruşturması olarak başlamış. Nisan iki bin on üçte ilk kez bakanların isimlerine ulaşılmış. Peki neden on yedi Aralık'ta düğmeye basıldı? Çünkü Ekim ayında şüpheliler polis tarafından izlendiklerini fark etmişler. Savcı da deliller yok edilebilir korkusuyla hemen operasyon emri vermiş. Yani anlatılan
İşte hikayenin en acı tarafı da şimdi başlıyor. Dördüncü bölüm, görevin yüksek bedeli. Sadece işini yaptığı için Hüseyin Korkmaz'ın ödemek zorunda kaldığı o inanılmaz ağır bedel. Gelin neler yaşadığına bakalım.
İlk şok şu. Korkmaz on yedi Aralık soruşturmasından tutuklanmıyor. Hiçbir şekilde dahil olmadığı, tamamen farklı bir dosya olan yirmi beş Aralık soruşturması bahane edilerek hapse atılıyor. Ve tam on yedi ay, hayatının on yedi ayını hapiste geçiriyor.
Hapisten çıktıktan sonra da bitmiyor. Artık ülkesinde ne can güvenliği var ne de hukuki bir güvencesi. Geriye tek bir çare kalıyor. Her şeyi, tüm hayatını arkasında bırakıp bir gece yarısı Meriç Nehri'ni geçerek kendi vatanından kaçmak zorunda kalıyor.
Ve kaçtığı yer Amerika. Ama sonrası daha da çarpıcı. Bir zamanlar ülkenin en büyük yolsuzluk dosyasını hazırlayan baş müfettiş, şimdi Amerika'da hayatta kalabilmek için Uber şoförlüğü yapıyordu. Düşünebiliyor musunuz o değişimi? Bu bile tek başına yaşadığı dramı anlatmaya yetiyor.
Ve sonu ne yazık ki çok trajik. Yaşadığı o inanılmaz stres, o baskı vücudu daha fazlasını kaldıramadı. Hüseyin Korkmaz sadece otuz yedi yaşındayken kansere yenik düştü ve hayatını kaybetti.
Bütün bunlara rağmen bakın ne diyor. Ülkem için üzgünüm, tek dileğim o rüşvetleri hiç almamış olmalarıydı. Yani derdi kendisi değil, yine ülkesi. Pişmanlığı adaleti aramak değil, adaletsizliğin en başta var olması.
Ama durun, hikaye burada bitmiyor. Beşinci bölüme geçiyoruz. Sürgünden tanıklığa. Hüseyin Korkmaz'ın her şey bitti denilen noktada bu adalet arayışını bambaşka bir seviyeye, uluslararası bir arenaya taşıma fırsatı olacaktı.
Bu arena Amerika Birleşik Devletleri'nde görülen Halkbank davasıydı. Yani Türkiye'de bir şekilde kapatılan o devasa soruşturma dosyası bu kez New York'ta bir Amerikan mahkemesinde yeniden açılıyordu. Ve Hüseyin Korkmaz bu davanın en kilit figürü haline gelecekti.
Peki nasıl? İşte burası filmleri aratmıyor. Zamanında Türkiye'deki savcı delillerin yok edileceğinden o kadar korkmuş ki dosyanın dijital bir kopyasını Korkmaz'a vermiş. Korkmaz da canını zor kurtarırken o delilleri, yani orijinal ses kayıtlarını, finansal belgeleri, her şeyi yanında yurt dışına çıkarmayı başarmış. İşte o delillerle Amerikan mahkemesine çıktığı an Reza Zarrab da çözüldü ve savcılarla işbirliği yapıp itirafçı oldu.
Peki neden? Neden bütün bu riskleri aldı, bütün bu bedelleri ödedi?
Cevabı yine kendi sözlerinde çok net. Otokratik bir rejimde adalet için mücadele etmek bir tercih meselesi değildir, İnsan olmanın onurlu bir görevidir. Yani onun için bu bir tercih değil, bir görevdi, bir zorunluluktu. Ve Hüseyin Korkmaz'ın bu inanılmaz hayat hikayesi arkasında hepimiz için çok temel bir soru bırakıyor. Gerçeğin gerçek bedeli nedir? Ve belki daha da önemlisi, o bedeli ödemeye kimler hazırdır? Bu sadece bir polisin hikayesi değil, aslında hepimize sorulmuş bir soru.